Başını ne eğilmesin, alır mı geldin Başını mı? eğilmesin, alır mı geldin alır mı? Alından duyulmasın, alır mı geldin alır mı? duyulmasın, gönlün alır canın alır mı? Dışarıda deli dalgalar, kenir duvarla mı yalan? Dışarıda deli dalgalar, kenir duvarla mı yalan? Seni bu sesler mi yalan? Aldırma gönül aldırma. Seni bu sesler mi yalan? Gönül aldırma. Kurşun atar. Vapuz yata yata biter. Alınma gönül aldırma. Alınma gönül aldırma. Gönül aldırma. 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 Vapuz yata yata biter. Alınma gönül aldırma. Alınma gönül aldırma. aldırma gönül aldırma. aldırma. Dertlerin kalkınca şaka bir sistem. Dertlerin kalkınca şaha, bir sistem yolla Allah'a, görecek günler var daha. Kaldırma gönül, aldırma, kaldırma gönül, aldırma, gönül aldırma. Gönlün, aldırma. Gönlün aldırma.